Olay kişilik özelliği ama hastalık nasıl oluyor? Hastalık da şöyle oluyor. Kişilik annemizden babamızdan öğrendiğimiz. Genelde bu tip kişilerin anneleri babaları da genelde böyledir. Yani genelde titiz, kuralcı, mükemmeliyetçidir. Ve bunu öğrenirler. Genetik değildir. Daha sonra bir düşünce ve olay devreye girer. Hemen risk olarak değerlendirir. Der ki acaba kirlendim mi? Acaba etrafta çocuğuma zarar verir miyim gibi bir düşünce gelir. O zaman der acaba çocuğuma zarar verir miyim? Hemen bir risk değerlendirmesine girer. Ondan sonrasında tehlike algısı olur. Ya gerçekten ben elimi kirletirsem ve elimi çok iyi yıkamazsam ve o zaman her yere bulaştırırım ve her yer kontrolden çıkar. Ben iyice huzursuz olurum diye düşünmeye başlar. Bu huzursuzluğu yok etmek için,
Çok özür dilerim. Şimdi şurada hemen bir şey soracağım. Bu normal olan kısmı nerede bitiyor bunun?
şimdi onu söyleyeceğim. En son onu söyleyeyim mi?
Şurada. Öyle mi? Peki, tamam.
Çok önemli. Ee, kaygı hissetti. Daha sonra bu kaygıyı ve huzursuzluğu yok etmek için bu sefer ellerini yıkamaya başlayacak. Veya temizlik yapmaya başlayacak. Veya çocuğunu zarar veririm diye bıçakları saklamaya başlayacak. Veya AIDS olduysa kalkacak. AIDS oldum düşüncesi mi? Acaba kuduz mu oldum? O zaman ne yapacak? Gidecek doktor, doktor gezecek. İnternette gezecek. Gibi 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 bunun sayısını arttırabiliriz. Son zamanlarda bir de hiçbir şeye dokunmasa bile yoldan geçerken pis gördüğü bir insan öyle hissetti, pislik hissi hissettiğinde gidip elini yıkıyor. Ve bu da bir bağımlılık gibi el yıkama bağımlılığına dönüyor. Sonra kişi rahatlıyor. El yıkayınca, soru sorunca, internete bakınca, diğerlerine bakınca e, rahatlıyor.
Hocam özür diliyorum.
Rahat.
Bir birazcık daha rica edeyim. Ah kusura bakmayın. Bu sabah böyle ben burayı özellikle rica ediyorum. Temizlesinler diye ama. Hocam azıcık şöyle alabilir miyim sizi?
Tabii böyle böyle bir şey daha var ki e, genelde obsesif yani <laughs> rahatsız bozukluğu olabilen bir insan.
Ne demek istiyorsunuz hocam yani?
Pardon gelsin. <laughs>
Hocam şöyle pardon.
Evet böyle bir şey.
Ha böyle bir şey var mı?
Eşlere bakın. Bu olay bana şu an bir rahatsızlık verdi. Doğaçlama yapalım kişisel olarak. Eşinin de ve çevresindeki insanların da bu şekilde rahatsızlık olduğunu bilmesine rağmen Zahide Hanım ama elinde olmadan bunu yaptığı için ve mantıksız olduğunu bilmesine rağmen çevresini ve ailesini, eşini, çocuklarını rahatsız ettiği için evde yalnız başına kalan, bu dertten müzdarip olan, bir tane bile yardım eli uzanmayan çok sayıda insan olduğunu da biliyorum.
Ama ben tutamıyorum.
Ama bu çaresiz bir rahatsızlık değil, tedavisi kolay bir rahatsızlık.
Bir şey söyleyeyim mi?
Antipa.
Bunu gerçekten böyle yaparken insan, ya işte bak ne güzel her tarafı temizliyorum, sana iyilik yapıyorum. Be adam niye, niye ben takıntılı oluyorum ki diye de düşünebiliyor.
Yok. Başkasına iyilik değil, değil. Kendinize iyilik yapıyorsunuz. Kimseye kandırmayalım.
Kendime iyilik yapıyorum.
Yok.
Peki ama
Kendimize. Çünkü o huzursuzluğu gidermek için sadece onu yapıyorsun. O genelde obsesif kompulsif olanlar sadece bu huzursuzlukla yaşarlar. Hayatları sadece budur. Eğer bu kişilerin genelde hayatlarına ben bazen söylüyorum. Eğer hayatınız bu şekilde Allah korusun sonlanacak olsaydı diyelim Allah evlerden uzak etsin. Allah. Mezar taşına bir şey yazacak olsaydı ne derlerdi? E, hocam herhalde bir ömrünü temizlikle geçirdi.
Diye yazarlar.
Ve neye yaradı?
Yani böyledir. Genelde böyledir. Gerçekten böyle bir hayat.
Huzursuz yazar.
Ya çok zor bir hayat. Gülmeyin. Gerçekten çok zor bir hayat. Yani Allah e,
Düşmanımın başına vermesin
Hayır,
yardımcı olmak.
yani.
Hocam kanser olayım daha iyi der.
her, herkes herkes için çok
E, öleyim daha
O
zor.
iyi der ama kurtulur bu kadar.
kadar mı ciddi bir şey bu takıntı?
Tabii. Çok çaresizlik hissediyorlar. Ciddi çaresizlik duygusu Allah korusun kimsenin başına.
Yani şöyle bir şey var. Bu hani ilacın dozu gittikçe artar ya. Şimdi bunda da öyle. İlacın dozunu arttırıyorsun. Yani temizliği giderek arttırıyorsun. Artık her şey dokunmaya başlıyor. Söylediği gibi İbrahim Bey, yoldan geçenlere bu sefer takın takmaya başlıyorsun.
Son zamanlarda o başladı.
Evet ve ondan sonra tabii ne oluyor? Çaresi yok. Arttıramıyorsun dozu. Daha çok temizlik yapamıyorsun. Ve o zaman tabii iflas başlıyor.
Aslında
E, kişi bunu yaptı, rahatladı. Yani yeri sildi Zahide Hanım veya temizlik yaptı, internete girdi, doktora gitti, rahatladı. Ne oldu? Rahatlayan davranış devam eder. Ödüllendi artık. Zannetti ki o sadece bu şekilde hayattan kurtulacağım. Bu huzursuzluk böylece tedavi edeceğim. Külleme böyle bir şey olamaz. Hayatta zaten bu hastalığı daha da arttıran bir etken. Ne kadar yaparsan o an rahatlarsın. Alkol bağımlısı gibi biraz içersin, rahatlıyor. Ondan sonra ne oluyor? Halbuki daha bağımlı oluyor.